Çocuklar, Enes ve Yusuf nereye geldi?
Anne, Legoland'e gelmiş.
Legoland'e geldiler. Bakın burada Legolarla neler yapmışlar. Ne var anneciğim orada? Göster. Aa, nereye basıyorsun?
Der.
Aa, <laughs> oraya basıyorsun, dar diyor mu oluyor? Orada da ne var? Aa, burada da top oynuyorsun. Burada tuşa basıyorsun, top oynuyorsun.
Evet bak top geldi.
Ay, olmadı.
Aa direkt.
Gol olmadı. Gol değil diyor. Bakar mısın ne kadar çok taraftar var burada.
Evet. Evet bir sürü taraftar izlemeye gelmiş.
Tekrar oyunu başlat yap, tekrar top gelsin. Heh, tekrar geldi top.
Bas bakalım geliyor.
At bakayım. Hop, gol oldu.
Gol.
<laughs> Yaşasın. İçeriye. Yusuf gir anneciğim.
Giriyorlar.
Bakın nereye girecekler şimdi.
Gece oldu.
Gece oldu. Ah, Enes nereden çıktın? <laughs> Enes nereye girmiş? Anneciğim oraya basınca ne oluyor? Aa, çekici oradan şeyi çekiyor. Çöp kamyonu arabası. Selam. <laughs> Yusuf'la Enes neredesiniz? Ne yapıyorsunuz orada ya? Ne yaptınız Enes siz? Nereye buldunuz böyle? Legolar, bir sürü Lego havuzu. Bakar mısınız şuraya? Çok fazla var. İnanamıyorum ya. Çok güzel. Şimdi bakar mısın şuna? <laughs> Ninjago. O neymiş? Oraya mı çıkılıyormuş? Bu polis mi?
Evet polis bu. Yeşil galiba.
Ne yapıyor bu polis acaba?
Bilet satıyor olabilir.
Anneciğim niye oraya çıkıyorsun? Orada değil onun. Onun yeri orası değil. İlla Yusuf onun yanına çıkmak istiyor. <laughs> Anneciğim niye çıkıyorsun oraya? Aa, polisle birlikte durmak istiyor. Enes bak Yusuf nereye çıktı? Lego polisin yanına çıktı. Çok güzel.
Polise konuşun.
Hadi gel anneciğim inelim. Orada da mı buldun yine Lego havuzu? Her yerde çok fazla Lego var burada. Nasıl yapılıyormuş bu Enes? Nasıl oynanıyor bu?
Galiba buradan e, parçalıyorsun ve bunların içine atıyorsun.
Aa, içine mi denk getirmeye çalışıyorsun?
Evet.
Ha. Çocuklar bakın Yusuf ve Enes neye biniyorlar? Şuraya bakın. Dönmeye başladı. Ne kadar hızlı, şuna bakın. Hangisi acaba Enes'le Yusuf? Bakın burada yukarıdalar. Çok yukarı çıkmışlar. Çünkü ne kadar çok pedal çevirirlerse o kadar yukarı çıkıyorlar. O kadar hızlı gidiyorlar. Neredeler şimdi göremiyorum. Evet şimdi yine geçtiler. <laughs> Ay çok güzel. Çok hızlı gidiyor bu çocuklar ya. Neredeler? Yine en yukarıdalar. Şuraya bakın. En yukarıda hep onlar, en yüksekteler. Çok hızlı çeviriyorlar. Enes var ya çok hızlı çeviriyor. Bay bay. El sallıyorlar bir de. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Arabayı süslüyor.
Araba mı yapıyorsunuz?
Evet arabayı süslüyor.
Araba yapıyorlar. O arabayı oradan fırlatacağız çünkü. Enes gönder.
Hop. Aa! <laughs> Diğer tarafa geçti. <laughs> Bir tane daha araba geldi. Şimdi sen at, at Yusuf. Şimdi iki tane arabaları var. Atacak. Aa, Yusuf önden attı. Enes de atıyor şimdi. Hop. Aa, yaşasın. Seninki kazandı. Nasıl bir havuz çıktı burası ya? Şuraya bakar mısın?
Ben buraya araba yaptım.
Araba mı yaptın?
Evet.
Ay çok güzel. Hızlı gidebiliyor mu bari? At bakayım. At bakayım gidebiliyor mu? Oo, çok iyi. Çok uzağa gidiyor.
Bunu aşağıdaki yerlere kapıştıralım bence.
Kapıştıralım onu, evet bence de. Burada da bakar mısınız ne kadar çok Lego var ya, inanamıyorum. Bu kadar çok Lego nasıl olur ya? Aşağılarda da çok fazla vardı.
Evet, çok güzeldi.
Çok güzel. Çocuklar Enes'le Yusuf eğlenmeye, oyun oynamaya devam edecek.
Aa!
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay. Yusuf bay bay yap. Bay bay.